Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox Doors oynayacağız. Şu server'a girelim. İki kişiyiz. İki kişi oynamaya karar verdim. Bir pro ile oyn. Şuradan hemen kapıyı açayım. Buluyor. Umarım koşarken yanlışlıkla shift'e basmam, çünkü çok oyunlarda koşmak için onu kullandığımız için. Umarım buradaki çekmecede bu böcekten yoktur. Ha, buradaymış. Ay, yanlışlıkla koşacağım bunu. Dördüncü oda. Burası biraz zor olacak. Dur ben hemen videoyu durdurup sizlerle başka bir server'a girelim. Al işte, geçenki bug çıktı. Bu adam noob olmuş. Geçenki bug bu. Bu bug'ı görmüştüm. Kardeşlerim, dördünüz gelin. Buradan çıkayım. Buraya pek kişi gelecek gibi görünmüyor. Birisi girsin. Heh, dört kişi. Tamam, dört kişi, dört kişi, dört kişi oluyoruz. Güzel. Böyle böyle. Gerçekten Ray'dan Ray'dan kaçacağım. Yani Ray'in kurtulma şey tek dolaba girmek. Yeşilli de var tabi. Biliyorsunuz o iki kere geliyor. Tamam, bir şey almayacağım. Benim on sekiz parça var. Du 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 du. Zaman hızlandıralım. Hemen şuradan anahtarla kapıyı açalım.
Oyunda koşma da yok. otuzuncu bölüme kadar sizin için uğraşacağım. Bilmiyorum gelebileceğim mi ilk boss'a, göz boss'una. Pist sesini duymadım. Pist. Tabii ben şu an bu sesleri kendim çıkartıyorum. Geride kalmadı. Nasıl vereyim? Nasıl vereyim? Dencili. Dencili gılli gılli gılli. Buradan hemen orada. Bilmiyorum var. Ayrı bir kapıda. Açtınız kapıyı. Kız hemen. Ne var yani, dolaba girecek bir şey mi oldu? Burada yok kardeşim. Buraya bakma. Bir otel. Otel odası. Bakalım bu. Aa, yanlış şeye bastım. Hala mı açamadım? Anahtarı buldun artık ha. Ha, sen bulmuşsun. Işıklar kesilme. Aa, buradan Levi buraya gideceksiniz. Levi'ye falan aldım. Işıklar kesilmedi. Güzel. Ray de gelmedi. Mavi ışığa bakmayın. Mavi ışığa bakmayın. Mavi ışığa bakmayın. Bakmayın mavi ışığa. Ha, geçebiliriz. Şuraya bir bakayım kaç kişi. Bir kişi öldü. Ama çok sıra baktığı için. Geliyor. Rey'imiz geçti. Rey'imiz güzelce geçti. Aa, Lolika. Loli öldü. Lol.
İyileştireyim şöyle. Ha şimdi bizim iyileşmemiz, iyileştirmenin bir anlamı yok. Biz deliyiz. İki kişi kaldık lan. Bir şey. Nasıl geçeceğiz kardeşim? Beraber duruyoruz kardeşler. Ee, her zaman bu... Alo kardeşim. Ee, ben de şu yere bakayım pıs diyecek şimdi. Bir şey pıs derse görürüm. Onu görmemeniz lazım yani. Her zaman bu sesi ben çıkarım. Bu sesi görmemeniz lazım. Ay, ödüm koptu. Lan ödüm koptu. Ey videoyu bitir. Ey, videoyu bitireceğim. Güle güle.